Geldiğimiz zaman üç yüz otuz milyonluk bir yatırımı vardı Milli Eğitim Bakanlığı'nın Kırşehir'imizde. Biz de değerlendirmemizde bu kapasiteyi çok daha güçlendirmek, Kırşehir'imizin bir eğitim şehri olarak, eğitim kenti olarak çok daha görünür olması için ilave neler yapabiliriz? Onları bir değerlendirme imkanımız oldu. Ve üç yüz otuz milyonluk Milli Eğitim Bakanlığı yatırım bütçesini Kırşehir'in iki bin yirmi üç yılında üç yüz seksen milyonluk ilave ile yedi yüz on milyona çıkartmış bulunuyoruz. Bir daha tekrar edersek, mevcut yatırım dün itibariyle üç yüz otuz milyonken bugün itibariyle yedi yüz on milyona çıkmış bulunuyor. Bunların içerisinde neler var? Anaokullarımız var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı olarak biliyorsunuz en öncelik verdiğimiz alanlar iki bin yirmi iki yılında okul öncesi eğitimdeki okullaşma oranlarını O E C D ortalamalarına yükseltmek vardı. Bu bağlamda iki bin yirmi iki yılında üç bin tane yeni anaokulu yapmayı hedeflemişken altı bin dört tane yeni anaokulu kapasitesi oluşturduk ve beş yaştaki okullaşma oranını yüzde altmış beşten yüzde doksan dokuza çıkarttık. Bu yatırımlardan Kırşehir'de nasibini aldı. Biraz önceki değerlendirme toplantısında gördük. beş yaştaki okullaşma oranı Kırşehir'imizde yüzde doksan dokuza yükselmiş. dört yaştaki okullaşma oranları da yüzde elli dokuza çıkmış. Aslında Türkiye ortalaması biz yüzde on altıdan yüzde otuz sekize çıkartmıştık. Türkiye ortalamasının üzerine çıkmış. beş tane yeni anaokuluyla bu Kırşehir'in bu trendini, e, inşallah dört yaşındaki okullaşma oranlarını yüzde doksanlara çıkartacak şekilde destekleme kararı aldık. İki tane yeni ilkokul yapacağız. Biliyorsunuz sadece Kırşehir'de değil, Türkiye'nin her noktasında okulların en güvenli mekanlar olmasını sağlamak için güçlendirme çalışmalarına büyük öncelik veriyoruz. Kırşehir'de de bu sene yirmi iki tane okulumuzun güçlendirilmesiyle ilgili süreçleri tamamlayacağız. Yine okullarımızın çatısı, ıslak zeminleri ile ilgili gibi eksikliklerle ilgili büyük onarımlarını da inşallah hızlı bir şekilde gidereceğiz. Bir diğer önemli projemiz biliyorsunuz, köy okullarını açıyoruz. Köy okullarını sadece anaokul, ilkokul olarak değil, aynı zamanda o köydeki iskan eden vatandaşlarımızın, yetişkin insanların da tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili istihdama yönelik becerilerini güçlendirecek şekilde yeni kursları almasına imkan verecek halk eğitim merkezlerini inşa ederek köy okullarını köy yaşam merkezlerine dönüştürüyoruz. Şu ana kadar Türkiye'de iki bin iki yüz adet köy yaşam merkezini hizmete aldık. iki bin yirmi üç yılının ilk üç ayında tüm köy yaş, köy okullarını, kullanılmayan köy okullarını açacağız. Bu kapsamda Kırşehir'de şu ana kadar sekiz tane köy yaşam merkezi açmışız. yirmi beş tane ilave köy yaşam merkezini açarak otuz üç tane köy yaşam merkezimizi hem köydeki çocuklarımızın hem de köydeki vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Tabii Kırşehir'in beklediği en büyük müjdelerden bir tanesi şehir merkezindeki iki yüz yatak kapasiteli uygulama otelinin Milli Eğitim Bakanlığı'nın yatırım bütçesine planına alınmasıydı. Bugün itibariyle o müjdeyi de Kırşehir'e veriyoruz. İnşallah iki yüz yataklı uygulama otelini hızlı bir şekilde yapıp Kırşehirlerimizin kullanımına, hizmetine sunmuş olacağız. Dolayısıyla bugün çok bereketli bir gün oldu Kırşehir için. üç yüz otuz milyonluk yatırım yedi yüz on milyona çıkmış oldu. Ben bu yatırımların Kırşehir'imize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kırşehir'deki bu eğitim süreçlerini başarılı bir şekilde yürüten, koordine eden kıymetli valimize çok teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilimize her zaman Ankara'da görüşüyoruz. Kırşehir'in sorunları ile ilgili çok teşekkür ederim. Bu süreçleri başarılı bir şekilde yöneten Kırşehir İl Milli Eğitim Müdürümüze, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul yöneticilerimize, öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Yatırımların hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bir de bugünün özel bir anlamı var. Bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Gece gündüz demeden vatandaşlarımızın doğru haberi hızlı bir şekilde alması için fedakar bir şekilde çalışan tüm gazeteci arkadaşlarımızın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Başarılar diliyorum.